Merhaba sevgili arkadaşlar, her biriniz hoş geldiniz. Ben İdris Hoca. Bakın arkadaşlar, burada sizinle çok güzel bir çalışma yapacağız. Yani L G S'ye kadarki süreç içerisinde her hafta pazartesi ve perşembe günleri sizlere soru çözeceğim. Şimdi soru çözmenin yanı sıra başka bir şey daha yapacağız arkadaşlar. Sizlere online deneme de göndereceğim. Ve online denemeyi şöyle yapacağız. Pazartesi günü paylaştığım videoda, yani mesela bu videonun altında arkadaşlar size online deneme linkini göndereceğim. Süreniz işte perşembe gününe kadar olacak mesela, tamam mı? Yani perşembe gününe kadar olsun. Perşembe veya çarşamba akşamına kadar olsun. Çünkü perşembe biz video çekeceğiz. Öyle yapalım. Çarşamba akşamına kadar bu videonun altındaki online denemeyi çözmenizi istiyorum sizden. Ondan sonra perşembe günkü videonun altında sizin bireysel karneleriniz, soru analizleri ve genel sonucunuzu ben paylaşacağım sevgili arkadaşlar. O nedenle ne yapıyoruz? Aman bu videolara dikkat, denemeye katılmanızı önemsiyorum. Sınırlı sayıda kişi katılabiliyor. Ve süreci başlattık böylece. Haydi bakalım, herkese hayırlı olsun sevgili dostlar. Ayrıca bu çözeceğim, şimdi ben size on tane soru çözeceğim. Bu çözeceğim soruların cevabını da videonun sonuna koyacağım sevgili dostlar. Hazır mıyız? Ben hazırım. Gel bir bakalım sevgili dostlar. L G S on yedi hafta kaldı. Pazartesi günü bak gitgide haftalar azalıyor sevgili dostlar. O nedenle ne yapmamız lazım? Süreci iyi yönetmemiz lazım. Şimdi bakalım. Bu hafta Türkçenin böyle genel bir tekrarını yapabilecek nitelikte sorular ayarladım size. Haydi gel. Şimdi birinci sorudan başlayalım sevgili arkadaşlar. Ne diyor bize? Bu metinle ilgili aşağıdakilerden hangisi söylenemez diyor. Hangisi söylenemez? Dikkat arkadaşlar, soru kökleri önemli. Bakalım metinde ne yazıyormuş? Derviş servinin altına oturdu, kuşağından neyini çıkardı? Üflemeye başladı. Neyin deliklerinden ağaçlar fırladı havaya. Sanki ağaçlar neyin içindeydi de derviş üfledikçe dışarıya fırlıyordu. Neyin deliklerinden dağlar, dereler, yollar fırladı havaya. Neyin deliklerinden havaya fırlayan ağaçlar, dağlar, dereler, yollar dünyanın öbür ucunda dağsız, deresiz, yolsuz ve ağaçsız bir çöle dönüştü. Metnimiz bu. Şimdi gel bir seçeneklere bakalım. Üçüncü kişi ağızda anlatılmıştır. Sevgili dostlar, eğer ben yoksam orada üçüncü kişi ağızda anlatım yoktur. Şimdi eğer ben yoksam dediğimde yani sorun içinde anam İdris Hoca burada yok, bunu böyle şeyler aramayın yani. Ben yoksam dediğim yazar kendi başından geçen bir şey anlatıyor mu anlatmıyor mu? Eğer yazar kendi başından geçen bir şey anlatıyorsa birinci kişi ağızda anlatım. Kendi başından geçen bir şey anlatmıyorsa üçüncü kişi ağızda anlatım. Nitekim burada üçüncü kişi ağızda anlatım var sevgili dostlar. Bunu eledik. Zaman belli değildir. Yani diyor ki dervişin Dervişin biri işte bir ağacın altına oturmuş, neyini çıkarmış, çalmaya başlamış, bir şeyler olmuş diyor. Hangi zamanda, hangi süreçte biz bunları bilmiyoruz sevgili dostlar. O nedenle zaman belli değildir diyebiliriz. Evet, olağanüstü olaylar var diyor arkadaşlar. Ya Allah aşkına bunlar olağanüstü olay değil mi ya? Neyin deliklerinden hiç dağlar, ovalar, şunlar bunlar çıkar mı? Çıkmaz değil mi? O nedenle ne var arkadaşlar? Olağanüstü olaylar da var. Ama deneme türünde yazılmıştır diyemiyoruz sevgili dostlar. O nedenle bizim bu sorudaki cevabımız D'dir. Tamam mı? Süpersin. Gel bakalım bir sonraki sorumuza. Ne diyor bu soruda? Aşağıdakilerden hangisinde bu cümledekiyle türce özdeş bir fiilimsi vardır? Arkadaşlar türce özdeş şudur. Mesela yukarıda eğer isim fiil varsa yukarıdaki cümlede Onun türüyle aynı olması lazım. Yani cevabımız mesela atıyorum B seçeneği ise B'de de isim fiil olması lazım. Yukarıdaki cümlede zarf fiil varsa bizim aradığımız seçenekte de zarf fiil olması lazım. Türce özdeş dediğimiz şey budur sevgili dostlar, aman dikkat. Gel. Elvan Zişan fiilimsileri bulmakta çok başarılıydı. Şimdi bak. Burada bulmakta var değil mi? Haricinde burada bir fiilimsi var mı? Hiçbir fiilimsi yok sevgili dostlarım. Bak ben size şurada şunu dikkat etmenizi isteyeceğim. Arkadaşlar bu makta mekte ekini koyunca adamların amacı spor yapmak değil. Yani spor olsun diye koymamışlar. Bunların bir amacı var. Nedir bu amaçları? Sizi tongaya düşürmek. Düşecek misin? Tabii ki düşmeyeceksin. O nedenle ne yapacağız sevgili arkadaşlar? Makta mekte ekini hatırlayacağız. Arkadaşlar makta mekte ekimiz aynı zamanda ne olarak bizim karşımıza çıkıyor? Şimdiki zaman olarak karşımıza çıkıyor arkadaşlar. Şimdiki zaman. Mesela ne diyor? İşte Ahmet ders çalışmakta. Yani Ahmet ders çalışıyor. Ayşe sınıfta oturmakta. Ayşe sınıfta oturuyor anlamında kullanılıyor. Ama burada isim fiil olarak bizim karşımıza çıkarılmış sevgili dostlar. Tamam mı? A seçeneği İstanbul'daki kitap fuarına gideceklerin isimleri sınıftaki panoya asıldı. Şimdi burada bir fiilimsi var. Gideceklerin değil mi sevgili dostlar? Acak ecek. Burada bizim neyimizdir sevgili dostlarım? Tabii ki bizim sıfat fiilimizdir. Bunu eledik. Biz ne arıyoruz? İsim fiil arıyoruz sevgili dostlar. Bu kalemim niye böyle ya? Bu kalemi nasıl inceltebilirim? Evet, şu kalemi buradan incelteyim arkadaşlar. İncel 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 dostum. Evet, inceldim, çok inceldi. Biraz daha kalın yapayım. İnceldim. Aa, iyi, süper. Evet, şimdi kalem, anam kalemimiz yine incelmedi. Evet, şu an iyi arkadaşlar. Tamam, süper. Evet, geldik bir sonraki seçeneğe arkadaşlar. Güneyde ilerleyen gemimiz İstanbul Boğazı'nın en dar yerinden geçmekte diyor arkadaşlar. Bak burada makta mekteyi kullanmış ama buradaki mak mek eki isim fiil değil. Makta mekte ekimiz nedir burada sevgili dostlar? Gayet tabii şimdiki zaman ekidir sevgili dostlar. Ne demiştim? Ayşe ders çalışmakta demiştim. Yani ders çalışıyor. Ne diyor? Boğazın en dar yerinden geçiyor. Bak seni buraya düşürmeye çalışır ama sen düşmeyeceksin sevgili dostum. Tamam mıyız? Tamam. Güzel. Devam. Yardım ettiğim küçük kız utangaç bir gülümsemeyle yüzüme baktı. Şimdi burada yüzüme de mame var arkadaşlar. Buradaki bir kere isim fiil de demiyoruz buna. Yani isim fiildir hocam diyen arkadaşımız ne yapsın biliyor musun? Kazma kürek işine gitsin yani. Allah da seni affetsin. Bak benim yüzüm arkadaşlar. Benim yüzüm dediği zaman aitlik eki bildiriyor arkadaşlar. Buradaki de e ismin yönelme hareketidir. O nedenle biz bunu alamıyoruz. Ama gülmekten gülümseme demiş değil mi arkadaşlar? Gülümsemedeki mame eki bizim isim fiilimizdir sevgili dostlar. O nedenle bizim cevabımız C olacak. Bir de D'ye bakalım. Üst kattan ses geldiği için bütün gece gözüne uyku girmemişti. Bak burada geldiği için dık dik var. Sıfat fiil bizi ilgilendirmiyor çünkü biz isim fiili arıyoruz. Bütün gece filan diyor girmemişti. Buradaki mame olumsuzluk eki olarak karşımıza çıkıyor sevgili dostlar. Peki biz bunun isim fiil olup olmadığını nasıl anlıyorduk? Bir mame eki daha getiriyorduk. Bak gülümseme ile gülümsememe ile beni kandırdı diyor değil mi? Veya işte burada ne girmemişti, girmememişti. Bak girmememişti deyince olmuyor değil mi? Ama mesela gelmek, gelmemek deyince oluyor. Ama gelme dediğin zaman gelmeme diyemiyorsun.
Eğer bir mame eki daha getirdiğin zaman o sözcük anlamlı oluyorsa iki tane mame eki yan yana gelmiş olur ve böylece isim fiil olur sevgili dostum. Ama mame ekini getirdin olmuyorsa sevgili dostum oradaki mame eki olumsuz ekidir. Adam yerine koymuyoruz. Adam yerine koymuyoruz. Bak mesela ne diyelim? Seni sevmeye çalışıyorum diyor mesela. Sevmeye sevmemeye. Oluyor mu? Oluyor hocam. Değil mi? O zaman buradaki mame isim fiildir. Ama onu sakın sevme dediği zaman onu sakın sevmeme diyemiyoruz değil mi? O zaman biz buraya ne diyoruz? Olumsuzluk eki diyoruz. Bak bu isim fiil, bu olumsuzluk eki. Anladın mı bebişko? Süpersin. Gel. Sıradaki sorumuza geçelim sevgili dostum. Ne var bu sorumuzda? Bizi diyor ki bu metinde aşağıdakilerin hangisi vurgulanmaktadır diyor. Metinlerde vurgu denince aklınıza ne gelecek sevgili dostlar? Hatırlayın, böyle ana düşünceyi hatırlamamız lazım sevgili dostlar. Ne diyor burada? Hangisi vurgulanmaktadır? Demek ki bu metnin biz ana düşüncesini bulacağız sevgili dostlar. Bakalım. Deniliyor ki bilim kurgu romanları satılmadığı için yazılmıyor. Oysa bilim kurgu kendi çapında bir okur kitlesine sahip. İşin özü şu. Bilim kurgu edebiyatı bilim üretenlerin edebiyatıdır. Asimov'un, Clarke'ın yapıtlarında ilk yapay uyduları, ayda atılan ilk adımları görürüz. Çünkü uydu yapan da aya gidecek olan da onlardır. Bak çok güzel bir ifade burada var sevgili arkadaşlar. Ne diyor burada? Bilim kurgu edebiyatı bilim üretenlerin edebiyatıdır sevgili dostlar, değil mi? Şimdi zaten arkadaşlar ana düşünceyi bulacağımız zaman biz ne yaparız sevgili dostlar? Böyle tanık gösterme cümleleri sevgili arkadaşlar genellikle bizim ana düşüncemiz olur. Veya metnin içerisinde böyle özellikle ifade edilen bir söz bizim ana düşüncemiz olur sevgili dostlar. Burada da aynı şey diyor. Bilim kurgu edebiyatı bilim üretenlerin edebiyatıdır. Yani şunu demek istiyor. Sen diyor bilim kurgu edebiyatı yapabiliyorsan bilim üretmen lazım ki bilim kurgu yapabilesin. Bilim üretilmeyen bir toplumda bilim kurgu edebiyatı da yapılamaz gibi bir mana çıkıyor değil mi? Güzel. Gel bir bakalım sevgili dostum. A seçeneği. Bilim kurgu romanları piyasada yeterince bulunmamaktadır diyor. Kurban olduğum adam bundan mı şikayet ediyor ya? Böyle bir şey olabilir mi? Olmaz, eledik. B bakalım, bilim kurgu romanlarına sanatçılar tarafından ilgi gösterilmemektedir. Ya böyle bir şeyden bahsetmiyor ki. Diyor mu sanatçılar ilgi göstermiyor? Böyle bir şeyden bahsediyor mu Allah aşkına? Bahsetmiyor. Bu adamlar bildiğin şu an metni iftira atıyorlar ya. Böyle bir şey olabilir mi? Olmaz. Eledik bunda. C'ye bakalım. Roman okuyucuları bilim kurgu romanlarında öncelikle bilimsellik arar. Kim? Roman okuyucuları. Abi burada roman okuyucuları ile bir dert yok ki. Diyor ki sen eğer ki bir bilim kurgu romanı yazmak istiyorsan veya bu alanda bir edebiyat yapmak istiyorsan ne yapman lazım? Senin ilk önce bir bilim üretmen lazım diyor. Yani bilimsel gelişime kapalı toplumlarda bilim kurgu edebiyatı da yaratılamaz sevgili dostlar. Dolayısıyla bizim bu sorudaki cevabımız D olarak karşımıza çıkıyor. Anladın mı? Arkadaşlar sorulara böyle yaklaşmamız lazım. Devam bakalım ne var sırada? Verilen cümlenin anlam bütünlüğü bozulmadan iki parçaya bölünmüş hali aşağıdakilerden hangisidir diyor bize sevgili dostlar. Unutmayın arkadaşlar, bakın adamlar bize bir cümle vermişler. Diyorlar ki bu cümleyi ikiye böl diyorlar. Ne yapacağız sevgili dostlar? Şuraya dikkat edeceğiz. Bak her biriniz fiilimsileri işlediniz sevgili arkadaşlar. Birçoğunuzu anlattım ben.
Sevgili arkadaşlar, bir cümlede ne kadar fiilimsi varsa o cümlede o kadar yan yargı var. Hatırladınız mı? Temel yargı, yan yargı, bunları biliyorsunuz arkadaşlar. Ha. Şimdi biz yan yargı olan yerden keseceğiz cümleleri. Tamam sevgili dostlarım? Yani fiilimsi bir cümle yapacağız. Geri kalanı farklı, farklı bir cümle yapacağız. Mesela Almanya'da doğan mucit Jans Gutenberg elindeki metal ve ahşap tabakaları kullanarak yazılı metinleri baskı haline getirmeye başar, getirmeyi başarmıştır diyor. Bakın arkadaşlar, burada fiilimsi var mı sevgili dostlar? Bak mesela burada doğan, değil mi? Bak Almanya'da mucit Jans Gutenberg, değil mi? Bu var. Elindeki metal ahşapları, tabakları kullanarak, arak erek bu var. Yazılı metinleri baskı haline getirmeye başarmıştır, değil mi? Şimdi bir de bu devamlı olan temel yargımız var. Şimdi ya buradan kesecek ya buradan kesecek. Buradan keserse ne olur? Bu kelime grubunun içerisine alacak sevgili dostlar. Bakalım. Almanya'da A seçeneği. Almanya'da dünyaya gelen genç mucit uzun yıllar çalışmıştır diyor sevgili arkadaşlar. Tamam, uzun yıllar çalışmıştır da kurban oldum. Bana burada önemli olan şu. Bakın bu sorularda arkadaşlar adamlar fazladan kelime koyabilirler. Ve önemli kelimeyi ne yapabilirler? Cümlenin içerisinden çıkarabilirler. Ve gereksiz bir kelime koyabilirler. Yani metinde olmayan bir şeyi metne koyabilirler sevgili arkadaşlar. Ne yapacağız? Bu soruda biz bunlara dikkat edeceğiz. Mesela devam. Çalışmaların sonucunda yazılı metinleri bastırmayı başarmıştır. E kurban olduğum metal ahşap nerede? Yok. Eksik vermiş. Atla. Yanlış bilgi. B'ye bakalım. Jans Gutenberg Almanya'da doğmuştur. Bak olur mu? Almanya'da doğan Jans Gutenberg. Evet bak buradan almış. Şurası bizim için doğru. Devam. Yazılı metinleri baskı haline getirmek için metal ve ahşap tabakalardan faydalanmıştır. Bakalım. Elindeki metal ve ahşap tabakaları kullanarak yazılı metinleri baskı haline getirmeyi başarmıştır. Evet faydalanmıştır. Bunu tutalım arkadaşlar. Bu olabilir. Şimdi bak aynı kelimeyi birebir vermeyebilir sevgili dostlar. Ama metinde anlatılmak istenen şeyi aynen vermek durumunda. Tamam mı sevgili dostlar? Devam. Gutenberg Almanya'da dünyaya gelmiştir. Tamam. Ama mucit kelimesi yok. Bakalım mucit var mı? Yıllarca yazılı materyalleri bastırmak için uğraşmıştır. E sadece yazılı materyal değil ki. Kurban oldum. Metal ve ahşap tabakalar nerede? Yok. Elesin gitsin. Devam. D'ye bakalım. Almanyalı Gutenberg bir başarıya imza atmıştır. Hmm, neymiş o başarı? Elindeki ahşap malzemeleri kullanarak birçok kitabı bastırmıştır. E kurban oldum. Tamam da burada ahşap demişsin de metalı niye dememişsin? E hocam demeye gerek var mı? Varsa bir adam niye ahşabı kullanıyor da metalı kullanmıyor? Bu da yanlış sevgili dostum. O nedenle bizim cevabımız B seçeneği olarak karşımıza çıkıyor. Aman dikkat, bu sorularda sizleri düşürmeyi severler. Sen düşmeyeceksin. Tamam sevgili dostum. Gel bakalım devam edelim. Evet beş numaralı sorumuzda bir bakalım mı sevgili dostlar? Diyor ki verilen bilgiye göre aşağıdakilerden hangisinde vurgu başka bir ögenin üzerindedir? Sevgili arkadaşlar vurguyu hatırlayalım. Eğer yüklem fiilse fiilden hemen önce gelen öge vurgulanan ögedir. Bunu unutmuyoruz tamam sevgili dostlar. Şimdi biz fiilseye bakıyoruz. Çünkü bize fiili anlatıyor. Diyor ki fiil cümlelerinde vurgu yüklemden hemen önceki ögenin üzerindedir. Demek ki biz yüklemden hemen önceki ögeyi bulacağız ve oraya bakacağız. Bize diyor ki Farklı bir hangisinde vurgu farklı bir ögenin üzerindedir diyor. Aman dikkat. Gel. A seçeneği. Kendimi bir an havanda süzülen bir balon gibi zannettim. Şimdi zannetmek benim yüklemim sevgili dostlar. Zannettim. Nasıl zannettim? Havanda süzülen bir balon gibi. Arkadaşlar zarf. Burada vurgulanan öge zarftır. Değil mi sevgili dostlar? Çünkü yüklemden hemen önce gelen öge zarf sevgili dostlar. Devam. Yaşlı kadının bakışlarını bir an üzerinde hissettim. Bak hissettim benim yüklemim. Nerede hissettim? Üzerimde. Değil mi sevgili dostlar? Nedir bu? Dolaylı tümleçtir sevgili arkadaşlar. Tamam, bu da zarftır arkadaşlar. Geldim C'ye. Onun ismini kimi zaman bir şiir başlığı olarak görüyorum. Nasıl görüyorum? Bir şiir başlığı olarak görüyorum diyoruz arkadaşlar. Arak erek zaten burada var. Biz o nedenle zarf tamlayıcısı deriz. Cevabımız çıktı. B oldu ama D'ye de bakalım. İlk şiir kitabını bu evde gece gündüz demeden yazmıştı. Nasıl yazmıştı? Gece gündüz demeden yazmıştı. Bak bu da zarf tamlayıcısı olarak karşımıza çıkar. Cevabımız B'dir sevgili dostlar. Süpersin. Bir sonraki soru gel bakalım. Arkadaşım bak burada bize bir şey diyor. Diyor ki Merve aşağıdaki cümlelerden hangisini kurarsa karşısındaki kişiye sitem etmiş olur. Sitem nedir hocam? Arkadaşlar sitemle yakınmayı karıştırıyorsunuz. Biliyorum, o nedenle bu soruyu seçtim. Sevgili arkadaşlar sitemle yakınmanın farkını bilmeniz lazım. Yakınmanın diğer adı şikayet. Şikayet yani yakınma nedir? Bir kişinin arkasından söylenen sözdür. Mesela ne olabilir? İşte buraya kadar gelmiş ama bize uğramamış dediği zaman bak ne olur? Bu arkasından söylendiği için bir yakınma olur, bir şikayet olur. Ama bu cümleyi onun yüzüne söylerse o zaman sitem olur. Yani buraya kadar gelmişsin ama bize uğramamışsın dediği zaman sitem olur sevgili arkadaşlar. Tamam mı? Şimdi biz burada böyle bir şey arayacağız. Yüzüne yüzüne söyleyecek. Tamam, gel bir bakalım. Düğününe katılamadığım için çok üzgünüm diyor sevgili dostlar. Yani burada ne var? İşte katılamadığı için ne oluyor arkadaşlar? Hayıflanma var diyebiliriz değil mi? Çünkü bir şey gerçekleştirememiş. Ele bizden sitemi istiyor sevgili dostum. Düğününe herkesi çağırmış diyor. Bir şey yok. Ha, illa kötü bir durum, illa bir duygu var diyoruz. Herkesi çağırmış, hmm, beni çağırmamış gibi bir anlam olsa yakınma olur diyeceğim. Ama yüzüne karşı bir şey yok. Devam. Sanki sen çağırdın da ben gelmedim. Bak yüzüne söylüyor. Sanki sen çağırdın da ben gelmedim. Yani kardeş sen beni çağırmadın ki. Bak yüzüne söylüyor. Cevabımız C. Sitem. Unutma. D'ye bakalım. Hata etmişim, düğünüme çağırsam olurmuş dediği zaman bak kendisinin arkadaşlar ne yaptığını, kendisi karşısındaki birine bir şey söylemiyor sevgili dostlar. O nedenle burada da sitem yoktur. Cevabımız C olarak karşımıza çıkar. Bu kavramları bilmeniz lazım sevgili dostlar. Tamam mıyız? Güzel. Bir sonraki soruya geçelim sevgili arkadaşlar. yedi numaralı sorumuz bize diyor ki aşağıdaki cümlelerden hangisi özne yüklem ilişkisi bakımından diğerlerinden farklıdır? Şimdi arkadaşlar bu konuyu arkadaşlar sizin normalde birinci dönem tatili olmadan bitirmiş olmanız lazımdı. Hatta cümle türlerinin böyle ilk konulara hafiften bir giriş yapmanız lazımdı müfredata göre. Ama birçok okulda bu konular işlenmemiş. Olabilir. Canımız sağ olsun. Ama biz burada size anlatacağız sevgili dostlar. Şimdi burada bize özne yüklem ilişkisi dediği zaman arkadaşlar aklımıza iki şey gelecek.
Etkenlik gelecek sevgili dostlar. Etken ve edilgen gelecek. Peki hocam etken edilgen nedir? Arkadaşlar bak çok basit. Şimdi sen cümlenin ögelerini gördün değil mi? Cümlenin ögelerinde özneyi gördün. Doğru muyuz? Doğru. Özneyi biliyorsun. Üç çeşit özne vardı. Gerçek özne, gizli özne ve sözde özne. Doğru muyuz? Doğruyuz. Buraya kadar hemfikir. Güzel. Şimdi arkadaşlar eğer sen bir cümleyi okudun. Tamam mı? O cümlede gerçek, gerçek veya gizli özne varsa o cümle etken cümledir. Ama sen bir cümleyi okudun. O cümlede sözde özne var hocam diyorsan o zaman edilgen bir cümledir. Tamam. Mevzu bu arkadaşlar. Başka hiçbir numarası yok sevgili dostlar. Gerçek ve gizli özne varsa etkendir. Sözde özne varsa edilgendir. Başka hiçbir şey yok. Gel bir bakalım. Diyor ki hangisi farklıdır? O zaman biz şunu anlarız değil mi? Demek ki üç tanesi etken, bir tanesi edilgen veya üç tanesi edilgen, bir tanesi etken olmak zorunda. Değil mi? Evet, gel bir bakalım. Hastanede yatan arkadaşım dün akşam taburcu edildi. Taburcu edildi yüklem. Taburcu eden kim? Bilmiyoruz. İşi yapan belli değil. O zaman buna biz ne deriz arkadaşlar? Öznesi olmadığı için edilgen deriz. İşi yapan belli değil çünkü. Tamam. Sipariş ettiğim halılar iki gün önce teslim edilmiş. Teslim edilmiş yüklem. Teslim eden kim? Bilmiyoruz değil mi sevgili dostlar? O nedenle, o, ne, o nedenle biz buna da edilgen deriz sevgili arkadaşlar. C'ye bakalım. Türkiye Macaristan maçına yoğun ilgi gösterildi. Yoğun ilgi gösteren kim? Bilmiyoruz sevgili arkadaşlar. O nedenle biz ne yapıyoruz? Buraya da edilgen diyoruz. Çünkü işi yapan belli değil. Devam. Önümüzdeki hafta şehir dışına çıkacağım dedi. Dedi yüklem. Diyen kim? O gizli özne mi? Gizli özne. O zaman ben buna ne derim sevgili dostum? Edilgen değil, etken derim sevgili arkadaşlar. Tamam mıyız? Tüm mesele bu sevgili arkadaşlar. Başka hiçbir numarası yok. Cevabımız D olarak karşımıza çıkar. Süper. Bir sonrakine geçelim mi? Gel. Biz bir sonrakine geçerken arkadaşlar siz de aynı zamanda bak bu videoyu beğenin. Yorum yapın. Tamam mı? Deyin hocam şöyle şöyle bir şeyler deyin işte. Bulun bir şeyler söyleyin yani. Vicdansızlar. Bildirimleri açın, bu kamplardan haberdar olun sevgili arkadaşlar. Bu kamplar önemli gerçekten. Valla bu kamplar size çok güzel sonuçlar almanıza yardımcı olacak. Tamam mı sevgili dostlar? O nedenle ne yapıyoruz? Elimizden gelen gayreti gösteriyoruz. Devam. sekiz numaralı sorudayım sevgili dostum. Diyor ki bu metinde numaralanmış cümlelerle ilgili aşağıdaki değerlendirmelerden hangisi yanlıştır diyor. Yanlış olanı arayacağız. Diyor ki birinci cümle tanım cümlesidir. Gerçekten tanım cümlesi mi? Şimdi biz tanım cümlesinin bu nedir ya da bu kimdir sorusuna cevap verdiğini biliyoruz sevgili arkadaşlar, değil mi? Heh, güzel. O zaman bakalım.
Canlıların ışık yaymasına biyolojik ışıldama denir. Sor, biyolojik ışıldama nedir? İşte canlıların ışık yaymasına biyolojik ışıldama denir. Evet, bu bir tanım cümlesidir. Arkadaşlar bir cümlenin sonunda zaten denir varsa orada net bir tanım cümlesi vardır. Bunu unutmayın. Evet, bir doğru. İkiye bakalım. İkinci cümlede benzetmeden yararlanılmıştır. Bakalım. Biyolojik ışıldama canlıların yapısında bulunan bazı maddelerin birbiriyle tepkimeye girmesi sonucunda gerçekleşir. Şimdi burada arkadaşlar bir benzetme var mı? İşte biyolojik ışıldama şuna benzer, işte canlıların yapısı buna benzer, böyle bir şey yok veya gibi yok. Misali gibi bir sözcük yok sevgili arkadaşlar. Biz burada benzetme var diyemeyiz. Cevabımız bu olabilir. Evet, kesin bu da ama biz olabilir diyelim. Niye arkadaşlar? Çünkü diğer seçenekleri okumadan soruyu asla cevaplamıyoruz. Geldim C'ye. Üçüncü cümlede örneklendirme yapılmıştır. Bakalım. Biyolojik ışıldama özelliğine sahip canlılar bu özelliklerini iletişim kurmak, avlanmak, tehlikelerden korumak gibi pek çok amaç için kullanmaktadır. Allah aşkına işte burada diyor ki kurmak, şey, iletişim kurmak, avlanmak, tehlikelerden korumak, bunlar ne değil arkadaşlar? Bunlar örnek değil mi? Kurban oldum. Tabii ki örneklendirme. O zaman bu da var. Bunu da eliyoruz. Dördüncü cümlede karşılaştırma vardır diyor. Bakalım karşılaştırma var mı? Işık yayma özelliğine sahip olan canlılar içerisinde en bilineni ateş böcekleridir diyor. Burada da karşılaştırma var. Cevabımız B olarak karşımıza çıkıyor sevgili dostlar. Süpersin. Gel bakalım dokuz numaralı soruya geçelim. Bu açıklamaya göre aşağıdaki cümlelerin hangisinde yazım yanlışı bulunmaktadır? Aman dikkat, aman dikkat, yazım yanlışları bizler için önemli. Hatta bak şunu söyleyeyim, ben bu sene böyle bir soru bekliyorum L G S'de. Gel bir bakalım. Yer yön belirten doğu batı sözcükleri. Özel isimlerden önce gelirse büyük, sonra gelirse küçük. Hmm, bu doğu batı filan isimler. Özel isimler önce gelirse büyük, sonra gelirse küçük, devam. Tek başına kullanıldığında küçük. Eyvallah. Medeniyet, kültür, politika anlamda kullanılırsa büyük harfle yazılır diyor. Güzel. Gel bir bakalım bu A seçeneğine. Diyor ki Anadolu'nun doğusu kışın soğuk havanın etkisi altına girmiştir diyor. Arkadaşlar burada özel isimden sonra geldiği için küçük yazılması lazım. Doğrudur. Bunu eledik. Bizden yanlış olanı istiyor. Batı Karadeniz sanayinin gelişmesiyle ekonomik kalkınmayı gerçekleştirmiştir. Evet, Karadeniz özel isim. Özel isimden önce gelen yer yönü isimleri büyük harfle başlar. Bu da doğrudur sevgili dostlar. Bu iki seçeneği eledik. Bizden yanlış olan istiyor dedim bir daha. Ülkemiz doğunun geleneklerini kültürümüzle birleştirmiştir. Heh, bak burada işte arkadaşlar medeniyet, kültür, politika anlamda kullanıldığı için doğu sözcüğü büyük harfle yazılır sevgili dostlar. Bu da doğrudur. Eledim bunu. D'ye bakalım. Yurdumuzun batı kısımlarında yağış miktarı azalmıştır. Allah aşkına batı derken yer yön bildirmiyor mu? Ya bunun özel isim gibi bir kullanımla ne gibi bilgisi olabilir? Hiç bilgisi olamaz. O nedenle bizim cevabımız burada D seçeneği olarak karşımıza çıkar sevgili dostlar. Süper. Gel bir bakalım. Ya bu kalemi değiştirsem. Bakalım bu kalem. Evet, bu daha iyi sanki. Tamam. Bu mu iyi? Şu daha iyi. E, şunla yazayım. Tamam. Gel bir bakalım sıradaki soruya geçelim sevgili dostlar. on ve son soru. Şimdi bu soruda bize virgül sorulmuş sevgili dostlar. Diyor ki bu cümlede virgül aşağıdaki işlevlerin hangisiyle kullanılmıştır? Bakalım hangi işlevde kullanmış? Oyun, boş vakitleri değerlendirmek için yapılan eğlendirici ve öğretici faaliyetlerin bütünüdür diyor. Şimdi arkadaşlar Eğlendirici ve öğretici faaliyetlerin bütünü olan ne? Oyun değil mi? Özne değil mi? Ha, burada özneyi ayırmak için kullanmış sevgili dostlar. O nedenle buraya virgülü koymuş. Demek ki yüklemden uzak düşmüş olan özneyi ayırmak için kullanılır. Bakalım hangisi var? Ee, anlam karışıklığı değil, sıralı cümle değil. Uzun cümlelerde yüklemden uzak düşmüş olan özneyi belirtmek için kullanılır. Evet, cevabımız C seçeneği olarak karşımıza çıkıyor sevgili dostlar. Süpersiniz. Şimdi arkadaşlar bu videoda sizlerle on soru çözdük. Bu çözdüğüm soruların cevaplarını da tek seferde çözmek isteyen arkadaşlarım için videonun sonuna bırakacağım. Ama videoyu kapatmadan önce bu videoyu beğenmenizi, kanalıma abone olmanızı ve bildirimleri açmanızı özellikle istiyorum. Çünkü bu kamp çok değerlenecek sevgili dostlar. Açıklamadaki denemeye girmeyi unutma. Perşembe günü yayınlayacağım videonun altına sizin deneme sonucunuzu paylaşacağım. Sizleri seven hoca, İdris Hoca, Kral Hoca, kalın sağlıcakla.